Eyvallah abi.
Maçtan sonra bir tane daha girelim ya.
Oo yok be.
Ya abi çok var ya.
Öldü mü? Abi benim olması lazım.
Ay ya.
Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni video hepiniz hoş geldiniz. Bugün Zula'da takipçilerimle beraber rekabet giriyoruz arkadaşlar. Sizler de eğer ki rekabetimize gelmek istiyorsanız arkadaşlar lütfen videomuzu beğenin ve Discord adresimize gelin. Bizlerle beraber video çekmek istediğinizi bir dile getirin ve beraber video çekelim. Artık daha fazla videolar göreceksiniz. Bunun garantisini verebilirim artık. Çünkü mutluyuz, sevinçliyiz ve daha fazla işimize daha sıkı sarılıyoruz. Diyelim biz hazır veriyoruz. Birazdan çocukların yanında da sesi açacağım. Evet arkadaşlar hoş geldiniz Fatih, İzzet, Mert.
He.
Hoş bulduk abi.
Evet, bugün bunlarla beraber bir rekabet çevireceğiz.
Hoş bulduk.
İzzet'ciğim hazır verirsen maçı başlatacağım abi. Nasılsınız gençler? İyisiniz inşallah.
İyiyiz Allah'a şükür abi, sen nasılsın?
İzle.
Çok şükür hamdolsun hamdolsun iyiyiz. Bugün Fatih'in mikrofonu yok ama İzzet'i tanıyorsunuz yayınlardan moderatörüm. Mert de Hotfire'ımız. Meşhur e, Hotfire klan üyemiz. Ahmet de yeni geldi aramıza arkadaşlar. Böyle sizler de onun gibi böyle fırsat yakalayıp gelebilirsiniz. Bilginiz olsun. O yüzden dolayı Discord adresimizde hepinizi bekliyorum. Açıklama kısmında var. Abi şimdi bak taktik veriyorum. Hangi tarafta başlıyoruz biz? Siz oyuna girdiniz mi? Taktikle oynayacağız.
Evet abi Zula
Taktik maktikle oynayacağız abi.
Bak.
Koruyoruz abi.
Abi herkes taarruz alsın. B bire Sinivi Mert sen cam kes. İzzet biz gel A'ya gidelim. Saza sen de gel. Sage sen de midden gidiyorsun herhalde. Aynen midden git. Okey. Güzel. Mert infonu vermeyi unutma. İzzet, İzzet gözümün önü.
Bir tane B gördüm abi.
O A'ya bomba geldi. Zaza dikkat et.
Bomba yaptı.
S C öldü orada B'de. B yolu.
Tamir var. Tamir A site çıkabilir. A uzuna. Bana destek. Zaza helal be sana. Uzun şeyde Mer'de.
Mert.
Ya A kırktan inmiş. Kırıkta A kırıkta. Bu da geldi. Yakın bu da. Bunu aldığın anda öbürünü alırsın. Heyecanlanma, sakin oyna, sakin oyna. Ama uzuna gösterme. Uzun da sinir. Dikkat et. Zamanın var, rahat oyna. Git abim git o zaman. Şimdi seri git, seri git, seri git. Alırsın hadi. İzzet gözümün önünde öldün lan. Üzüldüm lan.
Ama öyle bir bomba var mı abi ya?
Ama oradan bekleyerek ya da çok hızlı geçmen lazım ya. Hadi Mert, hadi Mert. Tüm Türkiye seni izliyor Mert. on iki saniyen kaldı ama kırıkta mı?
Varsa çözecektim, geçti. Neyse. Sağlık olsun. Adam kaçtı ya. Helal lan sana. Bravo lan.
Gladio kazandı.
Güzel. İki kill aldın. İzledim, hadi hadi. Olmaz öyle.
Bomba bölgelerini
Başlasın sen. Rahat ol.
Başla başla.
Şimdi takmadığım
koru.
Bu arada karşı taraf klanmış abi.
sonradan aklıma geldi yani.
Çok tehlikeli. Allah. Arkadaşlar bu arada böyle bu tarzda videolar daha çok gelecek. O yüzden dolayı Discord'umuza hepinizi bekliyorum. Bomba attılar A'ya. Okey. Kırıktan geliyorlar. Tamir gelmiş. Tamir çıkıyor. Tamir gösterdi.
Benim canım az.
Mid var.
Yakın bakamayacağım.
Mid ölmüş.
Hiç bomba atıyor oraya.
Tamam. Hadi abi.
Abi benden ses yankı yapıyor mu?
Seç kanka, yanlış görmediysem üçlü pencere vardı.
Yok yok sıkıntı.
Önceden.
Yok yok üçlü pencerede seç. Sen bana söyle, ben infoları yerleştiririm sana. Seç bizi duyuyor ama şey yapmıyor. Kim öldü? Kimler yaşıyor? Tamam, oraya bakmana gerek yok Mert.
Bomba kuruldu.
Tamam sen oraya bak. İlla ki çıkacaktır Mert'e.
Kanka dur ben yeme diyorum kendime.
Geldi karşında. <laughs> Zaza hadi. Helal ve Zaza, bravo. Seç. Sen de kırıktan atlayacaksın seç. Helal Zaza. Zaza bravo. Sight'ta sight'ta. Pompalı bu.
Pompalı oynuyor adam.
Helal. Tut bombayı abi.
Helal.
Bravo takım. Güzel. Güzel abi. Infolu şekilde girersek bu maç bizim oğlum. Kaybetme şeyimiz, şansımız.
Ben A geçtim abi.
Tamam o zaman seç, sende snip varsa snip al sen.
Bomba imha edildi.
Şey kes.
Zula kazandı.
Cam kes. Seç konuşamıyor ama eğer Seç'i iyi dinleyin.
Bomba bölgelerini koru.
Sen B'ye mi gidiyorsun Mert? Tamam okey. Biz Zaza izlet, biz A'dayız. Hadi bakalım.
Tamam.
Hadi bakalım, güzel bir maç olsun ya. Oo, bombalar geldi. Geldi. Kırık geçti. Kırığa eğim aldım ben. Sen al ya da. Ben tamire doğru aldım. Tamir geldi çıktı.
Kırık geldi. Ya kırık iki.
Kırık geldi.
Ne var abi?
Geldi.
Yardım lazım mı?
Geç geç geç. A'yı A'yı çok güzel giriyorlar ya. Biz A'yı tutamamız lazım. Hotwire. Arkalayacaksın kırıkta, dikkat et. Seç hiç ses, ses verme diyeceğim ama verdin. Kırık altı da olabilir, dikkat et. Ya da site.
Bomba kuruldu.
Oo geldi. Sage destek.
Helal.
Bravo. Seç site'da.
Asayt kafa bu. En sağ.
Hadi. Orada yok.
H S M.
İkisi de şeyde. Ha orada. Bu da site'da. Bu site'da seç.
yirmi saniyem var. Nasıl oynayacaksın acaba? Helal be sana, bravo.
Tamam aldı aldı avuku var.
Ya.
Bravo, bravo. Güzel güzel. Bomba nerede lan? Heh. Oğlum güzel oynuyoruz ya.
Abi avuku var zaten.
Yerden aldı ama ya. Ok. Normal
Sage info veremiyor ya, ben o yüzden cam tutayım en iyisi.
S-
Bomba imha edildi.
Tamam, tut sen orayı.
Zula kazandı.
Sıkıntı yok.
S C avuk vermeyin.
Seç güzel oyna.
Kamu spotu.
<laughs> Hadi bakalım takım.
Bomba bölgelerini koru.
Takım.
Abi A atlıyorum. Öleceğim büyük ihtimalle.
Güzel güzel güzel. A mı?
Arkamdan ağlamayın.
Öldü.
Dedim.
Şu an B geçen yok.
Kim bu?
İki tane e, şey var. City var.
Mid var.
Oha ya, bombayı var ya bekletip bekletip nereye atlı? Tamir çıktı.
Mid var. Bomba yedim.
Uy, İzzetim öldü. A, A'yı ben tutmayacağım abi ya. A'yı ben tutamıyorum. Sage A dönün.
Abi öyle bombalar gelir ki.
Evet, kanka bence beraber dalalım.
Sage aldı B'yi. B'ye gideni. Okey. B'yi dolan istersen diyeceğim ama kırık yolu da girebilirsin.
Bomba kuruldu.
L'den kırık yolu girsene, baksana Sage. Sen oradan git.
Oh yemedi.
Oo, helal bravo. Amer. Helal bravo. Sage sen diyeceğim de. Sage atla bizim mere bak.
Canı bir kanka. Canı bir.
Alsaydı alsaydı.
Canı bir.
Aynen orası.
Sage kör
Helal.
Helal.
olduk da neyse tamam, çaktırma.
Ya
Ben A gireyim mi sen? Aynen Sage A gitsin. Sage A gitsen.
Bomba bölgelerini koru.
Tamam biz B'ye gidelim, o tutar.
Yo, B'ye gitme. Sen ne yapacaksın biliyor musun?
Ben cam
Sen kal Mer'in başında dur ya da boru git.
Ya bir kişi base'den arkalasa güzel olur aslında.
Abi ben şey yapacağım ya şu.
Sage'i geçerken dikkat et. Sage'in canı yok.
Yine B geçen yok. Erken bıraktım camı.
Sage helal olsun. Bravo.
abi.
Kör oldum.
Nerede?
Vurdum. Öldü öldü abi.
Atmadaydı abi.
Asmam'ın B'ye mi oynadılar? Sage.
B'yi biraz erken bıraktım ya. Asmayı. Ben bir bakayım oraya.
Zaza var mı info?
Abi üçlü pencere.
Üçlü pencereye bakabilir misin ben?
Hemen bakıyorum oraya. Öldü.
Nerede bu?
Zula kazandı.
Öldü.
Helal.
Helal bravo. Güzel takım, bravo.
Öldüm çık.
Tamam. Mert bırakma sakın snap'i.
Bomba bölgelerini koru.
Aynen abi, tamam.
Oğlum karşı taraf K D klanıymış. K D'leri nasıl acaba? <laughs>
K D'leri gitti.
Ay, hadi bakayım.
K D'siz klan oldu artık.
Sage sen sürekli A'da kalacaksın. Güzel.
Cam göstermiyor.
Ben tamir gidiyorum.
Yalnız birisi mid olabilir.
iki.
Oraya bakamıyorum.
Tamir iki öldü.
Sistem var.
Bu kırık yol herhalde. Sece öldü. Dikkat et Zaza. Abi kendi base.
Ben bir base bakıyorum.
Oğlum çalan kimden onu?
Çaldım abi.
<laughs>
Abi tek yemedi, canı az helal.
Helal. Bravo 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 takım bravo bir ki. Burada kaç kapatmamız lazım? Kaç el kaldı? İki el daha kaldı değil mi? yedi iki falan kapatacağız.
Bomba
Aynen
Aynen abi.
bölgelerini koru.
güzel güzel.
Bir sonraki el ikinci yer.
Bol infolu güzel. Oğlum dokuz gidiyor Zaza, şaşırtıyorsun bizi.
Bak, maçtan sonra bir tane daha girelim ya.
Eyvallah abi.
Kısa olur.
Allah Allah yok be.
Ya abi çok kolaylar ya.
Abi A yok.
Ha yoksa B o zaman. Bomba atmadılar.
Adamlar base'inden daha yeni çıktılar.
Ya da A F K rolü mü yapıyorlar? Ne yapıyorlar oğlum? Bence A F K rolü yapıyorlar. Base'ler mi hepsi?
Evet abi.
Neyse biz buradan.
Kırık yolu salın bana seni be.
Ab ya bu camda dikkat et. Benle gelen kim? <laughs> İzzet. <laughs> Güzel öldük ama İzzet'ten helal.
Hocam.
Camda mı abi?
Camda var. Geçebilir hatta. B'de geçmiş olabilir. Dikkat et. Kırık da öldü. Kırık dikkat et Zaza, göstermesen.
Lan kör oldum.
Sesi var.
A oynayacaklar. Ya da
Kuruyor kuruyor kuruyor.
Abi beni izlemedin değil mi?
B kuruyor. B kuruyor. Eğer kuruldu sesi alırsan B'de kuruldu.
Kuruyor yani.
B'ye indir direkt eline al.
Bomba kuruldu.
Aynen. Direkt indirmen lazım ama. Ama ya.
Ah be.
Gladio kazandı.
Çıksaydın alırdın aslında.
Çok davrandı.
Bu oyunda arkadaşlar, değerli izleyicilerim, sizlere pür dikkat anlatıyorum. Bu oyunda A tutacaksın abi. B tutmayacaksın. Snip'in zaten sana elinden gelen her şeyi yapar. Eğer Snip'in yapamadığı yerde sen dahil olacaksın. Yani bir nevi B'ye de yakın olacaksın ama B oynamayacaksın.
Bomba kuruldu.
Bak şimdi B oynarsın, rahatlıkla oynarsın. Kursun ama oynatır yani. Buradan köprü girebilirsin, araba arası girebilirsin, karanlık gidebilirsin. Yani gidebileceğin ya da bizim uzun gidebilirsin.
Adam karanlık. Öldü.
Karanlık aldı. Yani bunu demek istiyorum. Anlatabiliyor muyum? B basit ya. B'yi almak çok basit. O yüzden dolayı sizlere bir tavsiye arkadaşlar.
Adam.
B mi? Bak burada ben bak burada en güzel oyun mid to B yapmaktır bana göre.
Aynen abi.
Sis atın.
Oy!
Sis atın ama.
Abi gözüm acıdı. Gözümün önünden gel geçtim ben. Konuşamıyorum.
Ya Vons'ta var. E, Vons demiştim. B iki kişi, çöpte iki. Çöpte iki. Yeni geliyorlar.
Abi izliyor mu?
Oha. Kim öldü? Zaza.
İzlemiyorum.
Orada aslanlarda da var İzzet.
Aslanlar.
Geliyorum.
Deagle'a ölme İzzet ne olur. Tüm Türkiye seni izliyor. <laughs> Aslan da.
Geldim. Nerede?
Kör oldum.
Çöpte. Hadi Outfire. Ama İzzet çok kötü sprey attın lan.
Adam normal değil mi?
Bence normal tabii ki de.
Gelmedi mi? Kafam karıştı.
Ama biri kurması lazım.
Bizim base gelir mi? Bizim karanlık da gelebilir. Dikkat et. Karanlık bak. Ya da kur.
Karanlık yok. Arabalar.
Seç hadi, sana güveniyoruz, seç.
Kuruyorum.
Tüm Türkiye seni izliyor, seç.
Ses tüm Türkiye sende.
Seç, ona ölmesi lazımdı bence ama o gün bir buga girdi.
Bilal.
Adam üç vurur lan. Mert sen vuramıyorsun oğlum.
Evet.
Abi oyun kırıldı. O yüzden öyle oldu.
Bu nerede acaba ya? Çok merak ettim.
A bakmaya gitti o ya.
Yok bir ses aldım ama ben nereden aldım? Ya da uzakta olabilir, neyse. Şans. Karanlık değil. Hı?
Oo karanlık karanlık.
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 Seç.
Öyle.
O şansa bak Mert, seni izlemedim o sıra.
Ha.
Dedim Seç alır herhalde dedim. Tüh.
Bombayı kur ve patlat.
Tüh.
Hayır diyorsun.
<laughs> sekiz oldu.
Nasıl abi?
Efendim ee, ben orayı kesecektim ama yine kesmeyeceğim. Mert dedi ki ikinci videoyu çekelim ya, çok kısa oldu diyordu.
Bombayı kur ve patlat.
Maçı daha bitiremedik. Farkında mısınız?
Evet.
Abi ben şu an şu base'de pusanların derdindeyim. Yoksa kill alacağım.
Oyunda pusabilirsin de. Pusmamak için bir sebep yok.
Ya hayır, sinip tutanlar var ya.
Pusar.
Onlarla uğraşma peşindeyim de. Adamlar iyi tutuyor.
Kırık.
Aynı ben. Öldü abi.
Kırık öldü mü?
Evet. Plante doğru attım bir sis.
Tamir öldü.
Helal.
Hadi bir alıyoruz.
Plant içi sisli.
Plante giren dikkat etsin.
Aa Mer ya. Canı bir. H S yedi.
Kuruyorum, koruyun.
Kor. Kor. Geliyorlar Amer. Seç. Duyuyorsan bizi.
Bomba kuruldu.
Kırık yol da geliyor.
O sis içi öldü. Oo, kötü oldu.
Tamam.
Allah belanı.
Seç gösterme.
Pompalıyı bırak.
Seninle.
Çok gerildim abi. A.
Beyler Sec'i izleyin de info veririz.
Amer. Amer.
Seç kanka.
Helal be.
Plant aynen.
Bravo. Hadi abi.
Helal be.
Hadi son el.
Son el.
Aldık bu maç bizim.
Hadi hadi hadi. Çok gerildim.
Bombayı kur ve patlat.
Helal lan.
Kaç dakika oldu abi bu maç mesela?
Hepiniz. Ya Mert'cim bu normalde her maç on dokuz yirmi dakika sürüyor.
Evet abi.
Ben sana oturup videoda bunun kırıpmasını falan anlatacaksam eğer işimiz var sana.
Tamam abi. Özür dilerim abi.
Kırık altı. Gösterme, on bir canım var. Güzel seç.
Oo, e, tamir var.
Seç fazla göster. Seç bravo.
Helal.
Bravo.
Sage oradan da vurmazsın kanka.
Hadi be Sage. Helal be. Hadi aldık aldık.
T K salın.
Aldık aldık.
Bomba kuruldu.
Aldık be, helal bir takım. Hadi Sage bir T K at lan, daha yeni kaçırmışım. Kırık kırık kırık. Sage gel vurmayalım gel. Gel Sage kırıkta. Geldi lan, tamir geldi. Geldi geldi.
Ne güzel vurdu. Helal be.
Sage helal oğlum.
Zula kazandı.
Senin senin için deagle yedim oğlum ya. Ayıp bir şey yok.
Maçı kazandın.
Ayıp bir şey yok. Allah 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 Allah.
İyi oynadım bence.
Helal be sizlere takım. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Biraz çetrefilli, çok çekişmeli bir video oldu. Videoda olan Mert'e çok teşekkür ediyorum. Video içerisinde sorular sormasından dolayı onu da çok seviyorum bu arada, belirtmek istiyorum.
Önemli değil abi.
İzzet'e, Ahmet'e ve Fatih'e çok teşekkür ediyorum geldiğiniz için çocuklar. İnşallah sizlere daha farklı videolar karşınızda olacağım. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.